Çatışma çözme becerileri. Kavga yok, çözüm çok. Selam millet. Bugün hayatımızın kaçınılmaz bir parçası olan çatışmalarla nasıl başa çıkacağımızı konuşacağız. Hani şu, kardeşinizle kumandayı kimin alacağı, iş arkadaşınızla proje konusunda farklı düşünmeniz, sevgilinizle akşam ne yiyeceğinize karar verememeniz gibi durumlar. İşte o çatışmalar. Ama endişelenmeyin, bugün size kavga etmeden, aksine daha güçlü ilişkiler kurarak çatışmaları çözmenin yollarını göstereceğim. Barış çubuğu bizde. Hazırsanız çatışma çözme becerilerinizi geliştirecek sıra dışı, eğlenceli ve etkili yöntemlere birlikte göz atalım. Çatışma nedir ve neden ortaya çıkar? Çatışma, farklı düşünceler, istekler, ihtiyaçlar veya değerler arasındaki uyuşmazlık durumudur. Çatışmalar ailemizde, iş yerimizde, arkadaşlarımızla ve hatta kendimizle bile yaşayabiliriz. Önemli olan çatışmanın kendisi değil, onu nasıl ele aldığımızdır. Yapıcı bir şekilde ele alınan çatışmalar, ilişkilerimizi güçlendirebilir ve bizi daha iyi bir anlayışa götürebilir. Çatışma çözme becerileri ve sıra dışı yöntemler. Önce sakinleş, sonra konuş. Çatışma anında duygularımız yükselir ve mantıklı düşünmek zorlaşır. Bu nedenle öncelikle sakinleşmek ve duygularımızı kontrol altına almak önemlidir. Derin nefes almak, kısa bir mola vermek veya ortamdan uzaklaşmak sakinleşmemize yardımcı olabilir. Karşı tarafın gözünden bakmayı dene. Çatışmanın sadece kendi bakış açımızdan ibaret olmadığını unutmamalıyız. Karşı tarafın ne düşündüğünü, ne hissettiğini ve ne istediğini anlamaya çalışmak, çatışmayı çözmek için önemli bir adımdır. Empati kurmak, karşı tarafın bakış açısını anlamamıza yardımcı olur. Ben dilini kullan, suçlamaktan kaçın. Sen dili, karşı tarafı suçlayıcı ve savunmaya itici bir etki yaratır. Bunun yerine, ben dili kullanarak kendi duygularınızı ve düşüncelerinizi ifade edin. Örneğin, sen beni hiç dinlemiyorsun yerine, kendimi duyulmamış hissediyorum demek daha yapıcıdır. Aktif dinleme sanatını uygula. Karşı taraf konuşurken sadece sessizce beklemek yerine aktif bir şekilde dinleyin. Göz teması kurun, başınızı sallayın, sorular sorun ve özetlemeler yapın. Bu, karşı tarafın anlaşıldığını hissetmesini sağlar ve iletişimi kolaylaştırır. Orta yolu bulmaya odaklan. Çatışmanın amacı bir tarafın kazanması değil, her iki tarafın da memnun kalacağı bir çözüm bulmaktır. Bu nedenle uzlaşmaya ve orta yolu bulmaya odaklanmak önemlidir. Yaratıcı çözümler üret. Bazen çatışmayı çözmek için alışılmışın dışında çözümler üretmek gerekebilir. Beyin fırtınası yaparak, farklı fikirler üreterek ve esnek davranarak her iki tarafı da memnun edecek çözümler bulabilirsiniz. Mizahı kullan, gerginliği azalt.
Uygun bir zamanda ve doğru şekilde kullanılan mizah, gerginliği azaltabilir ve çatışmayı daha olumlu bir atmosfere taşıyabilir. Ancak alaycı veya aşağılayıcı mizahtan kaçınmak önemlidir. Çatışma haritası çıkarın. Çatışmanın taraflarını, konularını, duygularını ve olası çözümlerini bir kağıda yazarak çatışmayı daha net bir şekilde görebilir ve analiz edebilirsiniz. Doğaçlama tiyatro tekniklerini deneyin. Doğaçlama tiyatroda kullanılan evet ve tekniği çatışma çözmede de kullanılabilir. Bu teknik, karşı tarafın fikrini kabul ederek ve üzerine yeni bir fikir ekleyerek ortak bir noktaya ulaşmayı hedefler. Profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Çözülemeyen veya sürekli tekrar eden çatışmalar yaşıyorsanız, bir terapist, arabulucu veya iletişim uzmanından profesyonel yardım almaktan çekinmeyin. Unutmayın, çatışmalar hayatın doğal bir parçasıdır. Önemli olan onları nasıl ele aldığımız ve nasıl çözdüğümüzdür. Bu yöntemleri uygulayarak çatışmaları birer fırsata dönüştürebilir ve ilişkilerinizi daha da güçlendirebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda çatışma çözme ile ilgili deneyimlerinizi ve kullandığınız yöntemleri paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.